TMK 86. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 86. maddesi şu şekildedir. Dernek Denetim Kurulu Madde 86 Denetim Kurulu, 3 asıl ve 3 yedek üyeden az olmamak üzere dernek tüzüğünde belirtilen sayıda üyeden oluşur. Denetim Kurulu, denetleme görevini, dernek tüzüğünde belirtilen esas ve usullere göre yapar, denetleme sonuçlarını bir raporla Yönetim Kurulu'na ve Genel Kurul'a sunar. Başlık. TMK 86. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi, dernekler. Konu başlığı, üst başlık, madde başlığı, Dernek Denetim Kurulu. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 86. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde Denetim Kurulu'nun oluşum ve görevlerini düzenlemiştir. Denetim Kurulu, kendisini seçen Genel Kurul adına Yönetim Kurulu'nun hesap ve işlemlerini denetler. Denetim Kurulu, derneğin işlemleri, hesapları ve durumu hakkında Yönetim Kurulu'ndan her zaman bilgi ve belge isteyebilir ve Yönetim Kurulu'nun faaliyetlerini sürekli olarak izleyerek sonuçlarını bir raporla Yönetim Kurulu'na ve Genel Kurul'a sunar. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.